Yasemin?
Aslında artık konuşmamızın vakti gelmişti.
Yasemin nasıl göründüğünü biliyorum. Ama emin ol öyle değil, göründüğü gibi değil. Yani aslında hiçbir şey senin bildiğin gibi değil. Biliyorsun sana anlatmaya çalışıyordum, anlatacaktım da yani Yasemin. Biraz aşağı inelim, bir konuşalım ister misin? Yasemin,
Hiç boşuna nefesini tüketme Murat. Daha iki gün önce şurada derine yakalanmışken bu konuyu burada seninle konuşmayacağım.
bütün bu olanları görmezden mi gelelim? Çocuklarımıza söylediğimiz yalanı kendimize de mi söyleyelim Yasemin? Nasıl olacak?
Hayır. Ama çocuklarımızın iyiliği için kendimizi dizginleyeceğiz Murat. Hakim olacağız kendimize. Yetişkin gibi davranacağız.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım. Gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden sonsuz endişem. Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinmem. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Günaydın.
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 Kızım bir tanem.
Günaydın babacığım.
Günaydın canım kızım.
Çay içiyorsun değil mi?
Aa, lütfen.
Babacığım, annemi ikna eder misin?
Niye, ne oldu ki kızım?
Ya çünkü ben iyiyim, okula gidebilirim diyorum ama izin vermiyor.
Annen ne diyorsa o kızım. Ben bir şey yapamam.
Bizi birbirimize düşürme planında suya düştüğüne göre al bakalım omletini.
Of.
Oflama Derin. Murat omlet.
Lütfen kızım verir misin?
Derin uzatsana.
Ne yapacağım peki ben bütün gün evde? Sıkıntıdan patlayacağım.
Ececiğim bak o peynirlerin hepsi bitecek kuzum hadi.
Babam yedirsin.
Ececiğim sen koskocaman kız oldun artık kendin yiyebilirsin olmaz hadi.
Anneciğim, erken gelsem. Bak sabah erkenden armoni dersim var. Ya gitmezsem sonra hoca takıyor böyle şeylere.
Aa Derin hayır senin raporun var. Kimse bir şey diyemez şu anda.
Ben okuldan gelince Bahar ablam gelecek. O seninle oynar. Hiç sıkılmazsın. Değil mi anne?
Kuzum benim Bahar ablan işi bıraktı. Artık gelmeyecek.
Neden?
Sahi anne bir şey söylemedi mi?
Daha önemli başka bir işi varmış.
Ama ben özlerim onu. Bizi görmeye gelsin.
Ben onu bugün bir ararım. Sorarım bakalım neymiş önemli işi. Belki ikna ederiz yeniden gelmesine.
Süper.
Aa, ne oldu?
İşe gideceğim kızım, geç kalıyorum. Hadi görüşürüz.
Ben de çayın altını kapıyorum.
Hadi bir tane iyi bak kendine.